Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dilerim herkese iyidir, sesimi duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar fincana geçmeden önce ben hepinize ayrı ayrı olacak şekilde tüm samimiyetimle teşekkür etmek istiyorum. Çünkü kanalım çok kısa bir sürede çok hızlı bir şekilde büyümeye devam ediyor ve bu durum beni gerçekten çok fazla heyecanlandırıyor. Bu heyecanımı sizle paylaşmak istedim ve her birinize ayrı ayrı olacak şekilde gerçekten teşekkür etmek istedim. İyi ki buradasınız, iyi ki benimlesiniz, iyi ki bana destek oluyorsunuz. İlk günden beri benim yanımda olanlar, aramıza sonradan katılanlar, hala kanalıma abone olmayanlar varsa onları da abone olmaya <laughs> davet edelim bu arada. Hatta abone olduktan sonra, hatta olanlar için de aynı şey elbette ki geçerli. Kanal bildirimlerini aktif hale getirirseniz hem böyle videolardan hemen haberdar olursunuz hem de ara ara yaptığım, bundan sonra da yine yapmaya devam edeceğim canlı yayınlarımı da kaçırmamış olursunuz diyorum. Bilenler biliyor ki canlı yayınlarda böyle karşılıklı soru cevaplar yapıyoruz. Sizler sorunuzu soruyorsunuz. Ben sizlerin sorunuza göre kart açıyorum ve çıkan kartlara göre cevap veriyorum. Hem güzel bir ortam oluyor hem böyle karşılıklı ara ara sohbet ediyoruz. Çok keyifli geçiyor. Herkesi hem kanalıma hem yayınlarıma bekliyorum efendim diyerek şimdi fincanıma geçiyorum. Ben bu fincanı sevgili Koç burçlarına özel kapattım. Koçlar ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlarımız için şöyle Nisan ayına özel bir dilek, bir niyet falı olsun istedim. Şimdi sizlerden istediğim herkesin fincana odaklanarak bir dilek dilemesi ve sonrasında çıkan yorumları elbette ki dinlemesi. Evet, herkes hazırsa, herkes niyetin dileğini aldıysa ben de sevgili koçlar niyetiyle kapattım fincanımı. Hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bu arada bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel danışmanlık hakkında bilgi edinmek isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattımda videonun altında ekli arkadaşlar. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz diyorum ve hemen yorumuma geçiyorum. Şimdi biraz böyle bir karışıklık var ama bu durum sizi korkutmasın. Bu aman ne kadar karışık bir fal demeyin. Detaylar bir kere çok güzel. Kafanızın üstünde bir kuş var. Sizin beklediğiniz bir haber varsa sevgili koçlar, böyle uzun zamandır belki de hayatınızı değiştirecek bir haber bekliyorsanız birinden, iş için olabilir, aşk için olabilir, bu artık ihtiyacınız olan her neyse siz kendi hayatınıza göre yorumlayın benim bu söylediklerimi lütfen. Bu haber size Nisan ayında geliyor inşallah, müjdeler olsun diyelim. Niyeti, dileği bu yönde olanlar, yani o beklediği haberi bir an önce almak adına dilek dileyenler için Dileğiniz olacak inşallah diyorum sevgili koçlar. Şimdi bunun yanı sıra bir konuşmalar olmuş hakkınızda yapılan eleştiriler, hatta belki de böyle haksızlığa uğramışsınız. Belki böyle bir iftiraya kadar gitmiş olan bazı konuşmalar. Bu iş hayatınızla alakalı da olabilir. Yine böyle genel sosyal çevrenizden birilerinin de yaptığı bir şey olabilir. Ama bu durum sizi yakın geçmişte biraz üzmüşe benziyor. Bu konuda aydınlanıyor. Yani anlatmak istedim, inşallah anlatabiliyorumdur ama böyle yakın geçmişte bir şey, birileri tarafından bir haksızlığa uğradıysanız, bir iftiraya maruz kaldıysanız, böyle bir canınızı sıktılarsa yapılan dedikodularla ve sizin dileğiniz bu durumun toparlanması, gerçeklerin ortaya çıkmasıysa bu gerçekler ortaya çıkacak gibi duruyor efendim. Sizler adına çok sevindim. Gözünüz aydın diyorum sevgili koçlar. Şimdi bunun yanı sıra böyle bir arada kalma durumunuz da var. Bir konu belki iki insan arasında kalma, belki bir durum arasında kalma. Şimdi iki insan arasında kalma dendiğinde şey gibi düşünülmesin. Örneğin beni dinleyen bir kadınsanız iki erkek arasında kalma. Tabii ki bazılarınız için bu da söz konusu olabilir ama bana daha çok böyle iki arkadaş arasında kalma, iki iş arasında kalma, bir konuyla alakalı bir türlü bir karara varamama gibi hissettirdi. Şimdi neyse bu durum, neyin arasında kaldıysanız, böyle ne sizi böyle zorluyorsa, kendinizi köşeye sıkışmış hissediyorsanız, buradan da böyle alnınızın akıyla çıkıyorsunuz ve doğru olan kararı doğru şekilde uygulayacağı benziyorsunuz sevgili koçlar. Bu da çok güzel çıkmış. Ayrıca son olarak şunu da söylemek isterim ki bebek sahibi olmak isteyenler varsa aranızda, bebek sahibi olmak için uğraşanlar varsa, tedavi görenler varsa ya da doğal yolla bile olsa hani artık bebek sahibi olmaya karar verdiyseniz, niyetiniz dileğiniz de yine bu yöndeyse Nisan ayında bu müjdeli haber size gelebilir. Anne ya da baba olduğunuzu öğrenebilirsiniz. Çok yüksek bir ihtimal olarak vermiş. Niyeti dileği bu yönde olanların da inşallah Allah dualarını kabul etsin. Allah isteyen herkese de evlat sahibi olmayı nasip etsin diyoruz ve hemen tabağa geçiyoruz. Şöyle tabak akarken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da hatırlatmak isterim elbette. Şimdi genel fallarda ne diyoruz? %100 nokta atışı yapmamız mümkün değil. O yüzden bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler. Hatta bilenlerin ay burçlarını bile dinlemelerini şiddetle tavsiye ediyorum ki kendiniz için daha iyi bir öngörü oluşturabilin efendim. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra tabak artık iyice aktı, şekiller meydana çıktı. Herkes gördüyse ben yine şöyle önüme alarak devam edeceğim. Şimdi sevgili koçlar, Hane içi biraz böyle karışmış ama bu durum düzelecek. Yani hane içi sıkıntısı olanlar varsa, hanede problem yaşayanlar varsa birlikte yaşadığı insanlarla, yani evliyseniz eşinizle, e, belki eşinizin ailesiyle ya da anne baba kardeş, artık her kimle yaşıyorsanız böyle bazı problemler yaşadıysanız bu problemler çözülecek ve iyi bir iletişimle eski huzurunuza döneceksiniz diyebilirim. Yani huzurum olsun, aile huzurum yerine gelsin, aile ilişkilerim düzelsin, ben bu evde bir rahat nefes alayım, artık o istediğim huzurlu ortamı, özlediğim huzurlu ortamı yeniden yakalayayım diye bir duaysa bu, bir dilekse bu, bu durumda inşallah kabul olacak gibi duruyor sevgili koçlar. Çok kısmetleriniz olacak bu arada. Küçük küçük kısmetlerden bahsediyorum. Böyle büyük büyük aman işte evler, arabalar ya da manevi olarak çok bir anda aşık olmalar, böyle bir şeye ihtiyacınız varsa bundan bahsetmiyorum ama küçük küçük de olsa kısmetli durumlarınız da olacak. Yani örneğin bir borcunuz vardır, ödemekte zorlanıyorsunuzdur. Nisan ayında daha kolaylıkla ödeyeceksiniz gibi. Ya da böyle ufak tefek almak istediğiniz evinize, kendinize bir şeyler vardır. Bunları alabilecek gücü, maddi gücü bulacaksınız gibi. Ya da manevi olarak böyle bir rahatsızlığınız vardır ufak tefek, İnşallah şifalanacaksınız. Aşksızsanız belki biriyle tanışıp o hani bir anda böyle aman aman çok büyük bir aşktan bahsetmiyorum tabii ama biri sizi etkileyebilir, böyle bir kalbinizi böyle bir pırpır ettirebilir. Küçük küçük de olsa kısmetli durumlarınız kesinlikle var diyorum sevgili koçlar. Ben fincanınızı da, ben tabağınızı da kendi şahsım adına çok beğendim. Niyetler, dilekler olacak gibi, dualarınız kabul olacak gibi duruyor. Bol bol dua etmeyi lütfen unutmayın. Duanın saati biliyorsunuz ki belli değil. Aklınıza geldiği her an neyse dileğiniz, niyetiniz, bol bol dua edin. Çünkü neden bunu söylüyorum? Böyle bir rahmet kapılarınızda açık gibi görünüyor. Yani sanki böyle sen iste biz de sana verelim gibi bir durum hissettim falınızda sevgili koçlar diyorum ve fal yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni ilk günden beri takip eden arkadaşlarım bilirler ki ben böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi Elime işaret kartlarımı aldım. Bu süreçte istiyorum ki sizlere rehberlik etsin. İstiyorum ki gelen kart sizlere yol göstersin. Şöyle siz sevgili koçlar niyetiyle hemen karıştırıyorum. Aslında ben bu kartları videoyu hazırlarken, yani videoyu çekmeden önce hangi burç için çekeceksem o burç niyetiyle tütsülüyorum, karıştırıyorum ama yine de kimsenin aklında bir şüphe oluşsun istemediğimden şöyle gözünüzün önünde tekrar karıştırmak istedim. Kartlar döndü. Şöyle bir kez daha çevirelim ve işaretinizi alalım. Wow, wow, wow. <laughs> Koşulsuz gerçek aşk. Aşka yüreğini aç, seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın diyor siz sevgili koçlara gelen işaretimiz. Daha ne desin efendim? Herkes bence kendi hayatına göre, kendi ilişkilerine göre alması gereken mesajı almıştır. Kalbiniz boşsa ki fincanda da söylemiştik, bir aşk kapınızı çalabilir. Hayatınızda biri varsa bunun gerçek aşk olduğunu bize öngörür bu kart. Ben sizler adına çok beğendim, çok mutlu oldum. Dilerim ki sizler de memnun olmuşsunuzdur. Efendim, beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için, burada olduğunuz için, bana destek olduğunuz için her birinize tekrar teşekkür ediyorum. Bir suçilisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, affola diyorum ve elbette ki bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşmeyi diliyorum. Hoşçakalın.